Bu sıcak yaz günü Ankara Keçiören'deyiz. Burada ne mi yapıyoruz? Hemen söyleyeyim. İngiltere, Avustralya, Pakistan, Hindistan, dünyanın birçok ülkesinde çok tanınan ama ülkemizde yeni yeni yaygınlaşmaya başlayan bir spor dalını size tanıtmaya çalışacağız. Konu başlığımız kriket. Evet! Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kadar mı? Bu gençlerden, Bavulum Spor'dan bu kadar mı ses çıkıyor? Olmaz. Haydi bir daha. 1, 2, 3. Her şey dahil futbol hariç. Alkış. Teşekkür ederim. Evet, futbol hariçte çok ilginç bir konu başlığımız var. Kriket. Ankara Keçiören'deyiz. Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ak yanımızda. Ben 17 milyonluk İstanbul'da kriket oynamak istesem çok çok zorlanırım. Mümkün değil, oynayamam diye düşünüyorum. Haklıyım da ama Ankara Keçiören'de gelişmekte olan Sporlar Federasyonu kapsamında Keçiören Belediyesi tarafından kriket oynanılıyor, oynatılıyor. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Gençlere böyle bir imkan sağladığı için, Avustralya'dan hocalar getirdiği için ve gençlerimizi futbolun dışındaki farklı sporlara tanıştırdığı için. O yüzden Keçiören Belediyesi bir adım farkını ortaya koymuş oldu. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Güzel anlatabildim mi bilmiyorum ama.
Çocuklarımızı, gençlerimizi sporun herhangi bir dalında olsun, hiç önemli değil hangi dalda olursa olsun mutlaka spor yapmalarını yönlendirmeye çalışıyoruz. Bunun için de imkanlarını sunuyoruz, çeşitliliğini sunuyoruz ve bu çeşitliliğin içerisinde herkes kendine uygun olanını, kendi yeteneğine uygun olanını yapsın istiyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, kriket çok, çok enteresan bir spor. Buradaki malzemeleri ben birazdan tanıtacağım. Türkiye'de yok. Siz bunları tek tek dışarıdan getiriyorsunuz. Böyle bir zorluğu var bir. İkincisi, antrenörleri de Avustralya gibi uzak bir yerden ithal ediyoruz. Ama tabii Türk başarılı antrenörlerimiz de var. Kolay bir spor ama bu farklı sporu neden özellikle ön plana çıkarmak istediniz? Neden kriket diyeyim?
Ya aslında neden spor diye sorarak belki ben bunu düzelteyim. Çünkü şöyle, ben sporu önemsiyorum. Çocuklarımızın eğitiminde bir parça olarak görüyorum sporu da. Bu eğitim süreci içerisinde sporda mutlaka ilgilenmesi lazım her çocuğumuzun, her öğrencimizin, her şey.
Kriket de buna dahil.
Kriket de buna dahil. Biz bunu çeşitlendiriyoruz. Neden? Çeşitlendirdikçe çocuklarımızın çok daha fazla çocuğumuz sporla ilgilenir hale geliyor.
Ve sokaklardan uzaklaşıyorlar değil mi?
Ve sokaklardan, kötü etkilerinden uzaklaşmış oluyor. Kriket hem eğlenceli hem de farklı bir spor olduğu için çocukların ilgisini de çekiyor.
İstanbul gibi bir metropolde kriket oynamak istiyorsak pek mümkün gözükmüyor ama Ankara'da Keçiören'de bu var. Bu farkı ortaya koydunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen kriketle ilgili bilgileri alacağız. Chris aslında Avustralyalı gibi gözüküyor ama o bir Türk. Türkiye vatandaşı olmasa da 17 yıldır bizim misafirimiz. Hoş geldin Chris.
Hoş bulduk.
Kriket hakkında neler söyleyeceksin?
Ha, biz başlangıçta ve çocuklar çok iyi oynuyor ve eğleniyor ve bizim için en iyi şey o.
සීමා ගිහින් පොර වෙලා ස්ලිම් කෙල්ලෙක් සෙට් වුණා. ෆෝන් එකේ බැටරි බහලා ඒ කෙල්ලත් නැති වුණා. Hot and spicy fun එක දැනිලා. Hot and spicy fun එක දැනිලා.
Eğleniyor olmak, spor yapıyor olmak ve kültürlerin de kaynaşması aynı zamanda.
Evet.
Çünkü Hindistan, Pakistan, İngiltere, Avustralya gibi birçok yerde çok çok meşhur.
Evet. Ve kriket bir gentlemanlık bir spor ve o öğretmek lazım. Futbol gibi değil.
Yeah.
Hiç hakeme bir karşılaşması yok.
Yok.
Yok. So o zaman onun için biz çok mutluyuz bu spor öğretmek için.
Evet için. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz değil mi bu konuda?
Evet, teşekkürler.
Desteklerini esirgemiyorlar. Deniz, namı diğer Matthew, aslında Chris'in oğlu. Şöyle bir atış böyle yaparmış gibi yapsana Deniz, görelim nasıl yapıyorsun?
Profesyonel gibi mi?
Evet, aynen profesyonel gibi.
අපේ ක්‍රිකට් මැච් බලන්න කෙල්ල කොල්ලෝ සෙට් වෙලා.
Evet. Bir de karşılama yap. Birazdan tekniklerini öğreneceğiz antrenörlerimizden.
Hot and spicy ඉතිරුණා. යූත් එකේ ලෝකෙ පුරා ක්‍රිකට් ෆීවර් පැතිරුණා. Hot and spicy fun එක දැනිලා.
Oo, çok havalı be. Birazdan güzel bir maç yapacağız. Sayın Başkanım da bir atış yapacak sözü var.
Evet, yapacağım ben de.
Bakalım devirebilecek miyiz? <laughs>
<laughs> Çocuklarımız kadar ben iddialı değilim ama.
Olsun, şimdi onlarla röportaj yapacağız. Türk antrenörlerimiz de var. Neler söyleyeceksiniz kriket hakkında?
Kriketi geliştirmek için sağ olsun belediye başkanımız her türlü bize desteği sağlıyor. Biz de onların sayesinde arkadaşlarımızla beraber kriketi Türkiye'de geliştirmek için elimize ne geliyorsa yapacağız.
Kriket konu başlığımız futbolun dışındaki sporcular ve spor dalları ve ona destek veren herkes candır diyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben Keçiören Bağlı Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanıyım. Başkan yardımcısıyım. Şimdi bu işlerde tabii açık havada oynanan bir oyun bu oyun. Anne, baba, aile hep birlikte oynayabiliyor. Ve bizim kültürümüzdeki çelik çomak oyununa benziyor. O açıdan bize yabancı bir oyun değil.
Şu anda Keçiören'e 400 lisanslı sporcumuz var, yayıldı.
Sporcu.
35 tane antrenör ve hakemimiz var şu anda. Altyapımızı oluşturduk. İnşallah daha güzel şeyler olacak başkanımızın desteğiyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Bağlum Spor burada antrenman yapıyordu. Keçiören Belediyesi'nden sporcu arkadaşlarla beraber. Biz böldük. Bölmeyelim. Hatta lafların bittiği, sözlerin bittiği, artık oyunun başladığı noktadayız. Keçiören Belediye Başkanı Sayın Mustafa Ak sağ olsun bizi kırmadı. Bir atış yapacak. Biz de karşılamaya çalışacağız. Konu başlığımız kriket. İyi seyirler efendim.
කට කකා පොෂ් කෙල්ලෙක් ඉන්නවාද බලනවා. Hot and spicy fun එක දැනිලා. Hot and spicy fun එක දැනිලා.
<laughs> Hey, bravo! Çok sağ ol. Tebrik ediyorum. Sonunda devirdik.
Rica ederim.
İşte böyle bir sayı almış oldunuz.
Evet.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Böyle zevkli güzel bir oyun işte.
Elinize sağlık. Evet, gerçekten Keçiören Belediyesi'ne, tüm antrenörlerimize sonsuz teşekkürler. Bizleri kriket sporuyla tanıştırdılar. İnşallah İstanbul'da çok çok yaygın ve moda olur. Bize de güzel bir...
Tamam, biz müsabakaya geliriz İstanbul'a.
Gelin, hakikaten İstanbul-Ankara arasında değil mi böyle bir müsabaka olabilir?
<laughs> Neden olmasın? Neden olmasın? Bakın küçük çocuklarımız da var, gençlerimiz de var. Herkes kadın, kız, erkek çocuklarımız beraber de oynayabiliyorlar.
Bu güzel havada sporu paylaşıyorlar.
Sporun güzelliği bu.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Biz artık genç sporcularla röportajlarımıza devam ediyoruz. Keçiören Belediyesi'ndeydik. Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ak bizi kriket sporuyla tanıştırdı. Bir kez daha sevgiler, başarılar, bol şanslar. Sporda futbolun dışındaki her branş bizim için çok önemli. O branşlara destek veren tüm devlet büyüklerimize, antrenörlerimize, sporculara sonsuz teşekkürler. Sağ olun. Kriket sporunu incelemeye devam ediyoruz. Yanımızda Matthew Deniz var. Chris'in oğlu. Denizciğim, Türkçe biliyorsun, sorun yok. Peki biraz bize bahseder misin? Kaç yıldır bu sporu yapıyorsun ve kriketi neden çok seviyorsun?
2 yıldır bu sporu yapıyorum. Ama kriketi çok seviyorum çünkü taktikleri güzel, öğrenmeyi seviyorum, nasıl oynandığını seviyorum. Dışarı gidip oynuyorum.
Peki çok güzel atış yapıyorsun ve karşılıyorsun. Atış yapmayı mı daha çok seviyorsun, karşılamayı mı?
Atış.
Atış.
Ve daha iyi.
Peki belki seninle bir maç yaparız daha sonra. Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Evet, yanımızda şampiyonlar da var. Bir sayı kralı var galiba, değil mi? Gel bakalım, hemen seni tanıyalım sevgili arkadaşım. Bir tanıt kendini.
Ahmet Çelik.
Ahmet Çelik, kaç yıldır bu spor yapıyorsun?
Yeniyim ben de.
Ne kadar yeni? 4 ay. Oo, sanki böyle yıllardır oynuyor musunuz gibi geldi bana. <laughs> Ama tabii müthiş, çok zevkli, çok farklı bir spor. Neler söyleyeceksin kriket hakkında?
Ya kriket aslında harbiden çok zevkli bir oyun.
Hı hı.
Ben gerçekten izliyorum yani.
Hı hı.
Profesyonel de izliyorum. Onlara örnek görüyorum. Onlar gibi olmak istiyorum. Hatta onlardan daha iyi olmak istiyorum. Amacım o yani.
කට කකා පොෂ් කෙල්ලෙක් ඉන්නවාද බලනවා. Hot and spicy fun එක දැනිලා. Hot and spicy fun එක දැනිලා.
Hemen seni tanıyalım sevgili kardeşim.
Zekiye Kuzeyil.
Evet.
Öncelikle ben de daha yeniyim krikette.
Hı hı.
4,5 aydır falan oynuyorum. Kriket gerçekten güzel bir spor. Hani diğer sporlara bakarsak.
Çok ağır bir spor değil. Yani ne bileyim bir koşu gibi, bir basketbol gibi değil. Yani biraz daha teknik taktik işi.
Ha, açıkçası sıkıcı bir spor değil. Hani önemli olan istemek. İstenince her şey olabiliyor. Zevkli bir spor.
Evet arkadaşlar, yeter bu kadar sohbet. Biraz kriket oynayalım mı? Haydi!
විඳින්න රොක් වෙලා FM එක කරකලා SMS එක වැඩි වෙලා ගමේ මල්ලි ස්ටාර් වුණා. සිමා ගිහින් පොර වෙලා ස්ලිම් කෙල්ලෙක් සෙට් වුණා. ෆෝන් එකේ බැටරි බහලා ඒ කෙල්ලත් නැති වුණා. Hot and spicy fun එක දැනිලා. Hot and spicy fun එක දැනිලා. නෙට් එක සර්ෆ් කරලා Facebook වල ලොග් වුණා. චැට් රූම්ස් වලට ගිහින්.